Merhaba arkadaşlar, Bim Market'in on yedi Temmuz Cuma kataloğu çıktı. Ben de size teker teker büyük resimlerle ve ayrıntılı olarak bunları anlatacağım. Dijitsu'dan otuz iki inç H D uydu alıcılı televizyon sekiz yüz elli lira. Özelliklerine bakalım. bin üç yüz altmış altıya yedi yüz altmış sekiz piksel U S B video oynatabilmesi var ve iki yıl garantili arkadaşlar. Fakir Atria elektrik süpürgesi beş yüz elli lira. Bu süpürgenin özellikleri: ses seviyesi yetmiş yedi nokta sekiz, emiş türü kuru, toz kapasitesi bir buçuk litre, kablo uzunluğu beş metre. Decolive'dan dört kapak tek çekmeceli çok amaçlı dolap geliyor. iki yüz lira fiyatı. Özellikleri dört kapaklı tek çekmeceli, mutfak, banyo, ofis için uyumlu. Yüksekliği yüz kırk beş santimetre, genişliği altmış santimetre, derinliği otuz beş santimetre. Akel'den davul fırın geliyor yüz elli lira. bin yüz wattlık ve kırk dört santimetre iç çapı var. Emaye tepsisi, sarma aparatı, krom rezistansı, kendi ölçüleri ise kırk sekiz santim, kırk sekiz santim ve otuz iki santim. Fakir Vienta Blender seti iki yüz elli lira. bin wattla çalışıyor. İki ayarlı hız kademesi, paslanmaz çelik mikser aparatı, doğrayıcı haznesi bir buçuk litre, ölçü kabı dokuz yüz mililitre kapasitesinde. Cam ışıklı kettle'lar Kiwi marka yeniden geliyor. Fiyatı yüz lira. iki bin wattla çalışıyor. iki yıl garantili. bir nokta sekiz litre hacmi var. üç yüz altmış derece dönebilen kablosuz su ısıtıcı gövdesi, paslanmaz çelik gizli ısıtması ve susuz çalışma, çalışmama koruması var. Otomatik kahve baharat öğütücü gene Kiwi markadan doksan lira. elli gram kapasitesi var. Paslanmaz çelik iç hazne ve bıçakları var. Kablo saklama haznesi, gücü yüz elli watt ve iki yıl garantili. Fakir çay makinesi, bu modelin çok benzeri gelecek arkadaşlar. Fiyatı iki yüz lira. bin beş yüz wattla çalışıyor. bir nokta sekiz litre su ısıtıcısı, bir litrede demliği var. Paslanmaz çelik gizli rezistansı var ve iki yıl garantili. Emsan dört parça çelik cezve seti yetmiş beş lira. üç adet cezve, bir adet askılığı var. Cezveler iki yüz mililitre, iki yüz elli mililitre ve dört yüz mililitre. Paslanmaz çelikten. Rakle yaldızlı ayaklı su bardağı altılı altmış liraya geliyor bu sefer. üç yüz otuz C C ince ithal kristalin cam, bulaşık makinesinde yıkanmamalıdır diye uyarı var arkadaşlar. Diğer sitelerden aldım bu uyarıyı. Evet, gerçekten de bu tür hassas ürünler bulaşık makinesinde yıkanmamalı. Rakle yaldızlı kahve yanı bardağı altılı set kırk lira.
Bu da iki yüz yirmi cc. Gene ince ithal kristalin camdan ve gene bulaşık makinesinde yıkanmamalıdır uyarımızı yapalım. Pasta ve salata servis seti otuz lira. Katlı kurabiyelik yirmi üç lira. Bu katlı kurabiyelik sunum tabaklarının üst tabağı on üç santim, alt tabağı on altı santim. Dekorlu cam tabaklar, altın renk metal standı var. Çift cidarlı bardak üç yüz elli mililitre, ısıya dayanıklı, fiyatı yirmi lira. Değişik resimlerine bakalım ve devam edelim. Çelik termos iki litre, Relax marka, altmış lira fiyatı var. Çift duvar yalıtımlı üç yüz dört kalite paslanmaz çelik iç haznesi, on iki saat sıcak ve soğuk tutma özelliğine sahip. Mini el fanı yirmi liraya geliyor. Starcom marka, daha önce gelmişti arkadaşlar. Bir resmi daha var, ona da bakalım. Fiyatı yirmi lira. bin iki yüz evet amper şarj edilebilir pili var. Desenli bardak dörtlü, her biri beş yüz mililitre, altı lira fiyatı var. yirmi altı jant yirmi bir vites amortisörlü bisiklet dört yüz lira. yedi renkli saklama kabı on sekiz liraya geliyor. Nasıl bir şey bunlar? Açılmış haline bakalım. Bulaşık makinesi derin dondurucu uyumlu. Yani buzdolabında da kullanabilirsiniz. Derin dondurucuda da kullanabilirsiniz. yüz altmış, üç yüz, beş yüz, altı yüz seksen mililitre, bir buçuk litre, iki nokta dört litre ve dört litre kaplar bunlar. Mısır kovası iki litre, iki buçuk lira. A B S büyük boy valiz yüz on lira. A B S orta boy valiz yüz lira. A B S küçük boy valiz ise seksen beş lira arkadaşlar. Erkek kadın kol saatleri geliyor. Tanesi otuz lira. Plaj çantası geliyor. Değişik desenlerde gelecek. yedi lira. Kadın viskon pantolonlar yirmi beş lira. Gene değişik renk ve desenlerde gelecek arkadaşlar. Termo piknik çantası on sekiz lira. Bu da özel bir ürün. yirmi beş litre kapasitesi var. otuz yedi, otuz bir, yirmi bir santim ebatlarında altı yüz otuz denye kumaştan yapılmış üç milimetre metalize kaplı strafor köpüğü var. Bu ürünü arkadaşlar hem piknik için kullananlar var hem de artık yakında Kurban Bayramı var. Kurban etlerini de taşımak için kullanabiliyorlar. Devam ediyorum. Babet ayakkabı yirmi beş lira. Figürlü taşlı anahtarlık on beş lira.
Kadın kısa kollu elbise on yedi lira. Gezer kadın terlikleri, üzerinde çiçeği olan model bekliyoruz ve ortasına tokası olan modelden dokuz lira fiyatı. Gezer erkek terlikleri de çapraz bantlı spor terlikler dokuz lira. Erkek deri kemer yirmi beş lira. Özder marka. Yakından bakalım. Spor el çantası erkek. Marka bu olmayabilir arkadaşlar. Çok benziyordu, bu resmi kullandım. Fiyatı yirmi beş lira. Kız çocuk ip askılı şortlu takım. Bu sefer arkadaşlar unicorn baskılı gelecek. Hani tek boynuzlu at var ya, onunla gelecek. Fiyatı on beş lira. Erkek çocuk kolsuz şortlu takımlar da on beş liraya gelecek. Play-Doh araçlar, inşaat araçları ve oyun hamuru yanında otuz lira. Farklı modelleri var. otuz lira. Bebek ksilofon on beş lira. Köpük çıkarıcı asa dört lira. Kesilebilen meyve sebze oyunu on üç lira. Etkinlik boyama kitabı Damla Çocuk'tan geliyor. iki buçuk lira. Bu kitabın başka türleri de var. Tanesi iki buçuk liraya gelecek. Rafadan Tayfa boyama ve sticker kitabı dört liraya gelecek arkadaşlar. Çim saçlı oyuncaklar altı lira. Su balonu otuzlu dört lira. Banyo havlusu yetmişe yüz kırk santim on üç lira. Yüz havlusu elliye seksen beş santim yedi lira. Naturlove'dan banyo seti dörtlü, değişik renkleri, desenleri var. Fiyatı altmış lira. Dijital halı yüz yirmiye yüz seksen santim altmış liraya gelecek. Farklı desenleri gelecek arkadaşlar. Dijital banyo paspas seti ikili de yirmi lira. P V C masa örtüsü yüz kırka yüz kırk santim on liraya gelecek. Daha açık renkli desenler gelecek arkadaşlar. Kare sandalye minderi kırk çarpı kırk santimetre. Tanesi beş lira olacak. Değişik renkleri olacak. Bir bakalım onlara da. Tanesi beş lira. İkili waffle peçete kırk beşe altmış santim sekiz buçuk lira. Kaydırmaz tabanlık otuza yüz santim altı lira. Raf örtüsü kırk beşe yüz santim sekiz lira. Duş perdesi yüz seksen beşe iki yüz on santim. Bu görseli arkadaşlar temsili olarak koydum. Beyaz ve sarı tonlu olacak. Tanesi on lira.
Pamuklu paspas kırk çarpı altmış santim yedi lira. Pamuklu yolluk yetmişe yüz yirmi santim yirmi beş lira. Sofra bezi yedi liraya gelecek. Evet arkadaşlar, Bim Market'e on yedi Temmuz Cuma günü gelecek ürünler bunlar. Ben Ahmet Şentürk. Lütfen videomu beğenmeyi ve bu videoların devamı için kanala abone olmayı unutmayın. Hayırlı günler diliyorum.